senelerce, senelerce evveldi. Bir deniz ülkesinde yaşayan bir kız vardı, bileceksiniz. İsmi Anabelli. Hiçbir şey düşünmezdi sevilmekten, sevmekten başka beni. O çocuk, ben çocuk. Memleketimiz o deniz ülkesiydi. Sevdalı değil, kara sevdalıydık. Ben ve ana belli. Göklerde uçan melekler bile kıskanırlardı bizi. Bir gün işte bu yüzden göze geldi. O deniz ülkesinde üşüdü rüzgarından bir bulutun güzelim ana belli götürdüler el üstünde koyup gittiler beni. Mezarı oradadır. O deniz ülkesinde. Biz daha bahtiyardık meleklerden. Onlar kıskandı bizi. Evet. Bu yüzden şahidimdir herkes. Ve deniz ülkesi bir gece bulutunun rüzgarından şu gitti ...ana be. Sevdadan yana kim olursa olsun yaşça başça ileri geçemezlerdi bizi. Ne yedi kat göklerdeki melekler ne deniz dibi cinleri hiçbiri ayıramaz beni senden güzelim ana benim. Hayalin erişir. Güzelim ana belli. Bu yıldızlar gözlerin gibi parlar. Güzelim ana belli. Orada gecelerim uzanır beklerim sevgilim. Sevgilim. Hayatım gelinim. O azgın sahildeki yattığın yerde seni